Vize Randevu Merkezi Letonya vizesi videomuza hoş geldiniz. Letonya vize ücretleri: turistik vize, ticari vize, arkadaş ve aile ziyareti vizesi, kısa süreli eğitim vizesi, transit geçiş vizesi 80 euro ücrete sahiptir. 0-6 yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz, 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 40 euro ücrete sahiptir. Anlaşmalı ülke vatandaşları 35 euro ödeyerek Letonya'ya giriş yapabilirler. Vize başvurusu için gerekli evraklar: pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, seyahat sigorta poliçesi, son 3 aylık banka hesap dökümü, çalışanlar ve işverenler için mesleki belgeler. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.